Peki dilerseniz hemen başlayalım. Ee, hatta bir ayetle başlamak istiyorum ben müsaade ederseniz. Müminun suresi on ikinci ayetle başlayalım dilerseniz hocam. İnsanı çamurdan oluşan bir özden yarattık diyor Kur'an.
Hı hı.
Bu e, toprak ve sudan yaratılma ayetlerinin e, bilimsel açıdan önemi nedir?
Şimdi önce şunu bir tekrar hatırlatalım hem kendimizi hem değerli izleyenlerimize. Kur'an-ı Kerim gerçekten o kadar karşı konulmaz bir mucize ki e, bazen yüzlerce yıllık bilimsel araştırmalarla, yüzlerce bilim insanının ortaya koyduğu çabayla ulaştıkları sonuçları böyle tek bir cümleyle ve o cümle içerisindeki her biri birbirinden kıymetli kelimelerle açıklıyor, sonucu veriyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Kur'an'da seçilen kelimelerin, yani ayetlerde seçilen kelimelerin hiçbir tesadüfi değil. Her biri tam da olması gerektiği ve e, meseleyi anlatabilecek, açıklayabilecek en özel kelimelerden seçilmiş. Bu da zaten Kur'an'ın Allah'tan gelen büyük bir mucize olduğunu, Allah'tan gelen en e, tesirli ayet olduğunun en güzel göstergesi oluyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Müminun Suresinin on ikinci ayetinde insanı çamurdan oluşan bir özden yarattık diyor. Yine onu destekleyen benzer ayetler var Kur'an'da. Mesela Secde Suresi yedinci ayetinde de o yarattığı her şeyi güzel yaratmıştır ve insan yaratılışına çamurdan başlamıştır der. Rum Suresi yirminci ayetinde de sizi topraktan yaratması onun delillerindendir der. Ha şimdi hep bir şeye dikkat çekiyoruz, diyoruz ki yani yeryüzünde Allah'ın delilleri var. Hem yaşamın ortaya çıkışında e, mikro seviyede hem de e, makro seviyede, kozmolojide, e, evrende e, Allah'ın delilleri var. Hı hı. Peki bu delillere nasıl tanıklık edeceğiz? Demek ki zamanı gelince bu deliller açığa çıkacak. Yani bilim insanları bunlarla ilgili araştırmalar yapacaklar. Bu deliller açığa çıktığı zaman da biz bu yaratılışın delillerine tanıklık edeceğiz.
Evet.
Peki mesela bu konuyla ilgili olarak ne diyebiliriz? Yani aslında insan yaratılırken kullanılan bu e, ham maddelerin toprak ve su olduğu olarak ortaya konulması rastgele söylenmiş bir şey mi? E, bu uzun yıllar e, tartışılmış da bir konudur aynı zamanda. İnsanın işte çamurdan yaratılması, topraktan ve sudan yaratılması ile ilgili ve bununla ilgili birçok spekülasyonlar yapılmıştır ama biyoloji ve kimya gibi bilimlerin ilerlemesiyle hem toprağın hem de insan vücudunun analitik, analitik incelemeleri yapıldığı zaman karşımıza çok muhteşem bir tablo çıkıyor. Nedir? Mesela bu incelemeler sonucunda insan vücudunun içerdiği maddeler ile toprağın içerdiği maddelerin birebir aynı olduğunu görüyoruz. Nedir? Hemen hatırlatalım burada. Mesela bu maddeler alüminyum, demir, kalsiyum, oksijen, silikon, sodyum, potasyum, magnezyum, hidrojen, klor, iyot, manganez, kurşun, fosfor, bakır, gümüş, karbon, çinko, kükürt ve azot. Şimdi bütün bu saydığımız maddeler hem toprağın kimyasında hem de insan vücudunda, yani insanın kimyasında olan e, maddeler.
Hı hı. Toprakta.
Şimdi öyle enteresan ki mesela E, Amerika'daki bir kimya bürosunun araştırma merkezinin yaptığı bir analize göre insan vücudunun yüzde altmış beşi, yüzde altmış beşi oksijen, yüzde on sekizi karbon, yüzde onu hidrojen, yüzde üçü azot, yüzde bir buçuğu kalsiyum, yüzde bir fosfor, geri kalan diğer elementlerden oluşuyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi şunu anlıyoruz aslında, yaratılış diyoruz ya mesela, ne kadar muhteşem bir şey olduğundan bahsediyoruz. Şimdi tek tek bu parçaları, elementleri, maddeleri e, incelediğimiz zaman bunların hiçbirinde bir irade olmadığını, bir bilinç, bir şuur olmadığını görüyoruz. Ve tek başlarına aslında bir şey ifade etmediklerini görüyoruz. Ama Allah, hani Kur'an'da işte elif, lam, mim böyle harflerle başlar bazı sureler, mesela Bakara suresi ve oradan aslında mesela şu mesajı anlarız. Yani Allah tek başına belki bir şey ifade etmeyen bu harflerle bu muhteşem Kur'an meydana getirmiştir. Tek başına bir şey ifade etmeyen bu maddelerle de Allah insan dediğimiz veya diğer canlı dediğimiz bu e, muhteşem evren içerisindeki e, varlıkları meydana getirmiştir. Tabii şimdi mesela bu e, maddelerin, bu şuursuz atomların borsa değeri nedir diye düşünsek aşağı yukarı, yani böyle dört beş doları geçmeyecek kadar bir borsa değeri olduğunu görüyoruz bunların. Mesela New York borsasındaki karşılığı nedir diye baksak bunların tek tek dört beş doları geçmeyecek bir değer olduğunu görüyoruz. Peki buradaki aslında dikkat çekmemiz gereken yer neresi? Yani dört beş dolarlık dediğin bir ham madde ama Allah oradan muhteşem bir sanat ortaya koyuyor.
Evet.
Yani dolayısıyla burada aslında Allah'ın kudretini görüyoruz aynı zamanda. Bir de insan vücudunda mesela yaklaşık iki kilogram kalsiyum var. Mesela eğer bu kalsiyum azalsa mesela bir elmayı ısırırken e, dişlerimiz parçalanabilir. Yine mesela vücudumuzda yüz yirmi gram kadar potasyuma ihtiyaç var. Bu maddenin eksikliği kas ağrıları, işte kramplar, yorgunluk, bağırsak rahatsızlıkları, kalp çarpıntısı olarak kendini gösteriyor. E, çinkoya olan ihtiyacımız ise sadece iki üç gram kadar. Tam da yani ne kadar ihtiyaç diyorsak o kadar vücudumuzda planlanmış, düzenlenmiş. E, bu e, düşük miktarın eksikliği hafıza kaybı, e, hareket e, gücün azalması, koku ve tat kaybı, e, bunların zayıflaması gibi e, sonuçlar olabiliyor. Mesela yüz mikrogramlık selenyumun eksikliği kas zayıflığı, kalp ve damardaki esneme kabiliyetinin bozulması ile kendini gösteriyor. Yani Allah aslında tek başına belki çok bir şey ifade etmeyen, maddi olarak da bir karşılığı yok gibi gözüken bu maddelerle insanı var ediyor. Aynı zamanda bu maddelerin birebir toprakta da aynı şekilde olduğunu görüyoruz. Yani o zaman işte bunu çok iyi anlayabiliyoruz. Yani neden Allah e, insanın çamurdan oluşan bir özden yarattığını e, ifade ettiğini hı hı. ya da her şeyin sudan ve işte e, topraktan yaratıldığını e, ifade ettiğini çok daha bu şekilde anlayabiliyoruz. Yani burada şeyi görüyoruz aslında, buradaki asıl kudret E, Allah'ın muhteşem sanatını ortaya koymasında.
Evet.
E, ve mesela işte Furkan Suresinin elli dördüncü ayetinde o sudan bir insan yarattı ve ona soy sop verdi. Rabbinin her şeye gücü yeter diye ifade edilir.
Hı hı.
Yine Enbiya Suresinin mesela otuzuncu ayetinde burada her canlıyı sudan yarattı, hala inanmayacaklar mı diye ifade edilir. Nur Suresinin kırk beşinci ayetinde yine Allah hareket eden her canlıyı sudan yarattı diye ifade edilir. E, bu sudan yaratma vurgusu da çok önemli. Neden? E, çünkü su biyolojik olarak yaşayan maddenin biliyoruz ki temel e, unsuru. E, insan hücrelerden oluşuyor, bunu biliyoruz ve hücreleri incelediğimizde yüzde altmış ile yüzde seksen arasında hücrelerin sudan oluştuğunu görüyoruz. Hani bu temel madde su olan hücre canlı bir madde aynı zamanda. Canlının temel olan su olmadan canlı mümkün olmadığını görüyoruz. Yani bu açıdan da baktığımız zaman insanı meydana getiren e, ham maddede suyun vurgulanmasının ne kadar mucizevi olduğunu görüyoruz. Tabii bunlar yani e, hücre dediğimiz şey e, on sekizinci yüzyıldaki mikroskoplarla incelendiği zaman yani bu kadar kompleks bir yapı olduğu bilinmiyordu.
Hı hı. Evet.
İçinde böyle karbonumsu bir şey ya da böyle bir sıvı, bir su tarzında böyle baloncuk gibi olduğu düşünülüyordu. Ama bugün mesela tek başına tıp fakültelerinde okutulan hücreyle ilgili kitaplar var. Yani başlı başına onu okusanız zaten tek başına Allah'ın sanatına, hücre üzerine hayran kalmanız yeterli olur. Başka hiçbir şeye bakmanıza gerek kalmaz. Bu kadar muhteşem, kompleks bir yapısı var hücrenin kendi içerisinde. Ve Allah bu kusursuz sanatını ortaya koyarken Haşr Suresi yirmi dördüncü ayetine dikkat çekildiği gibi o Allah'tır, yaratandır, kusursuzca var edendir, biçim verendir der.
Hı hı.
En güzel isimler onundur, göklerde ve yerde olanlar hepsi onu yüceltir, o üstündür, o bilgedir der. Böylece Allah'ın aslında yaratmış olduğu insana adeta parmak izini koyduğunu ve tek başına bir şey ifade etmeyen bu maddelerden ne kadar muhteşem, kompleks bir canlı meydana getirdiğini de göz önüne sermiş olur.
Muhteşem. Yani bu ayetler aynı zamanda tefekkürümüzü ve şükrümüzü de çok arttıran ayetler gerçekten.
Kesinlikle, yani biz de biz hep vurgu yapıyoruz, yani dinle bilimin öneminden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani mesela bugün benim işte tıp fakültesinde okuyan öğrencilerim var ve bunlar mesela tıp dersi aldıkları zaman, tıpta bu konuları işledikleri zaman Allah'ın bu ayetleriyle e, karşılaştıklarında çok daha iyi idrak edebiliyorlar, çok daha iyi temellendirebiliyorlar ve o derslerde öğrendikleri e, insana dair bu muhteşemlikleri gördükleri zaman Allah'ın sanatına daha içtenlikle tanıklık edebiliyorlar.
Hı hı. Tabii. Tanıklık
Dolayısıyla yani insanı incelerken, evreni incelerken e, sadece kafa gözüyle değil, belki gönül gözüyle de bakabilmek, sadece salt aklı çalıştırmak değil, aynı zamanda vicdanı da devreye sokabilmek ki onun asıl e, hani parmağı değil, parmağın işaret ettiği yere bakabilmek için e, parmağa odaklanmayı bırakıp asıl onun işaret ettiği yere yönelebilmek önemli.
Hı.